Kazan doğuran. Bir gün Nasrettin Hoca, komşusundan bir kazan ödünç alır. Birkaç gün sonra kazanı geri götürürken, içine küçük bir tencere koyar. Komşusu şaşkınlıkla sorar, "Hocam, bu tencerede neyin nesi?" Hoca gülümseyerek cevap verir. "Komşu, senin kazan gece doğurmuş. Hayırlı olsun." Komşu bu duruma çok sevinir, sevinçle tencereyi alır. Aradan bir zaman geçer, hoca tekrar komşudan kazan ödünç ister. Komşu, kazanın yine doğuracağı ümidiyle hemen verir. Ancak günler geçer, haftalar geçer, hoca kazanı bir türlü geri getirmez. En sonunda komşu dayanamaz. Hocanın kapısını çalar, "Hocam, benim kazan ne oldu? Getirmeyecek misin?" Hoca derin bir iç çeker, üzgün bir ifadeyle karşılık verir. "Komşu, senin kazan rahmetli oldu. Hakkın rahmetine kavuştu." Komşu şaşkınlık ve öfkeyle bağırır, "Aman hoca, hiç kazan ölür mü?" Hoca o meşhur cevabını verir. "Doğurduğuna inandın da, öldüğüne mi inanmıyorsun?" Umarım beğenmişsinizdir.